رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما.
Delinin ve çocuğun orucu. Deli ise mükellef sayılmamıştır. Çünkü teklifin muhatabı olan akıldan mahrumdur. Ali radıyallahu anh rivayet ettiği hadise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rufi'al kalemu an selasetin, anin naimi hatta yestayqis ve anis sabiyyi hatta yahtelim ve anil mecnuni hatta ya'kil. Üç kişiden teklif kaldırılmıştır. Akıllanıncaya kadar deliden, uyanıncaya kadar uyuyandan, akıl balik oluncaya kadar çocuktan. Çocuğun oruç tutmasının hükmü. Çocuğa her ne kadar oruç vacip değilse de eğer gücü yetiyorsa velisinin küçük yaşta alıştırmak için ona orucu tutturması gerekir. Rubayyi bint Muvaiz radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Nebi aleyhissalatü vesselam Medine civarındaki Ensar köylerine Aşure günü kışlık zamanı şöyle haber gönderdi. Her kim iftar ederek sabahladıysa günün geri kalan zamanında imsak etsin. Kim de oruçlu olarak sabaha ulaştı ise orucunu tamamlasın. Rubeyyi, biz bundan sonra aşure orucunu tutardık. Küçük çocuklarımıza da tutturur, onlarla mescide giderdik. Oruçlu çocuklarımıza boyalı yün, softan oyuncaklar düzerdik de içlerinden yemek diye ağlayan olursa iftar vakti erişinceye kadar ona bu oyuncağı verir, onu eğlendirirdik. Buhari ve Müslim. Burada şuna değinmekte fayda vardır. Bazı Müslümanlar buluğ çağına ermemiş 8-9 yaşındaki kız veya erkek çocuklarını alıştırmak için onlara oruç tutturuyorlar. Bu güzel ve İslam'ın teşvik ettiği bir ameldir. Sahibi bundan dolayı ecir alacaktır. Bu yüzden babaların ve annelerin çocuklarını alıştırmak için onlara nasihatte bulunmaları, onları teşvik etmeleri güzel bir davranıştır. Fakat anne ve babalar çocuklarına zorla veya dayatarak oruç tutturmak istemeleri ve bu konuda çocukları zorlamaları veya onlara bir ay boyunca oruç tutturmaya çalışmaları caiz değildir. Bu zulümdür ve Allah zulmü haram kılmıştır. Birincisi, ergenlik yaşına gelmemiş olan bir çocuğun üzerine oruç farz değildir. Annelerin ve babaların üzerine farz olmamış bir amel için çocuklara baskı yapmaları caiz değildir. İkincisi, bazı çocukların bünyesi zayıftır. Anne ve babalar bu konuda çocukları zorlamaları sonucunda çocukların zarar görmelerine sebep olacaktır. Bu da haramdır. Üçüncüsü, anne ve babaların daha üzerlerine farz olmamış bir ibadet için Çocukları zorlamaları çocukların hem İslam'dan hem de ibadetlerden nefret etmelerine sebep olacaktır. Dördüncüsü, zorla bir şey yaptırmak peygamberin ve sahabenin uygulamasına ters olan bir davranıştır. Allah en iyisini bilir.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.